Merhabalar sektörün enleri izleyenleri, sizlere Konya Ereğli'den seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe öncü bir işletmenin misafiriyiz. Yanımızda işletme sahibi Ömer Bey bulunuyor. Hemen kendisini tanımak istiyoruz. Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar, Ekspertizm Merkezi Baykurt Oto Ekspertiz'e hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk Ömer Bey. Bu sektörde ne zamandır faaliyet veriyorsunuz? Biraz sizi tanımak istiyoruz.
2014 yılından bu yana bu sektördeyiz, otomotiv sektöründeyiz. Asıl işimiz bu. Yani bizim işimiz araba. Sektörde ne var? Otomotiv sektöründe bizim servisimizde bulunacağınız otokaporta, kaporta boya, elektrik, mekanik, çıkma parça, yedek parça, kasko ve sigortalı araçların kazalı yapım onarım işlemleri dahil her türlü hizmeti veriyoruz. Ayrıyeten devletin çıkarttığı yeni bir yasa var. Türk Standartları Enstitüsü'ne göre, TSE'ye göre 13.805 onaylı artık noterlerde ekspertiz raporu istiyor. 5 yıl 150 bin kilometre garantisi. Biz buna dayanarak tamamen TSE'ye dayalı, 13.805'e dayalı bir ekspertiz servisi kurduk. Ve bu ekspertiz servisinde şehir dışından, şehir içinden gelen müşterilerimize hizmet veriyoruz. Ekspertizin önemi ne? Ben size başta onu anlatayım. Alıcımız ve satıcımız. Burada buluşturuyoruz. Bazen alıcının veya satıcının diyeyim, satıcının bile aracında ne olduğundan bilgisi olmuyor. Ekspertiz burada devreye giriyor. Yani satıcı aracını satarken diyor ki kardeşim al ekspertize götür. Ekspertize gelindiği zaman araçta kaporta boyasında, boyalı değişen parçaları, alt takımında, motorunda, airbaglerinde, tavanında, döşemesinde, kilometresinde bir hata varsa söylüyoruz. Satıcı da bunu bilerek satıyor, alıcı bilerek arıyor. Bunun sonucunda ne oluyor? Diyelim ki ileride bir aralarında ihtilaf oluştu. Diyor ki eksper yaptırdım. Yani eksper burada garantör oluyor. Devlet de diyor ki artık vatandaş belli mağduriyetleri yaşamasın, ekspertizler bu garantörlüğü üstlensin ve doğru hizmet verilsin, doğru yapılsın işler, TSE'ye dayalı yapılsın. Sonucunda da mahkemelerde boş yerine araç alım satımlarından kaynaklanan doğal olan mağduriyetler yaşanmasın.
Peki çok güzel. Ömer Bey, herkes bu mesleği yapabilir mi sizce?
Herkes bu mesleği yapabilir mi? Şimdi biz burada bir servisiz. Yaklaşık 20 kadar çalışanımız var. Yani 20 kişilik bir aileyiz. Ekspertiz ustamız var. Yaklaşık 5 yıldır bu sektörün içinde. Ben araca baktığımda değişen parçayı bilemeyebilirim. Ama usta bilebilir. Çünkü onun mesleği o. Herkes bu işi yapabilir mi? Tabii ki yapabiliyor. Nasıl yapabiliyor? Parası olan herkes ekspertiz açabiliyor. Ama ne var? Değişen boyalı airbag bilemediğiniz zaman ne oluyor? Siz güvenilir bir ekspertiz olmuyorsunuz. Yani sizin adınız ekspertiz olmuyor. Siz para yatıran bir müteşebbis oluyorsunuz. Ama biz bu sektörün içinde varız. Ben bu işin okulunu okudum, üniversitesine gittim. Ustalarımla bir ekip haline geldik. En önemlisi odur. Bir ekip haline geldik ve bu sektöre hizmet veriyoruz.
Profesyonelce.
Doğrudur.
Peki Ömer Bey, ilerleyen zamanlar için düşünceleriniz, plan projeleriniz nelerdir?
Türkiye'de otomotiv sektöründe veya ekspertizde bizim yapmak istediğimiz şey şu. Kurumsal markalar var. Yani A firması, B firması, C firması. Diyor ki ben kurumsalım. Ama gidiyorsunuz, parayı veriyorsunuz ve size diyor ki tamam markamı al, tabelamı tak. Altında kim çalışır, yetki belgesi var mıdır, yok mudur, bu adamın yeterliliği var mıdır bakmıyor. Devlet buna da bir düzenleme getiriyor ama bizim ilerideki amacımız şu: yerel bizim gibi firmalar, yani bu işin mutfağında bulunan firmaları ön plana çıkartmak. Ekspertizdeki ana amacımız bu bizim. Biz kendimizi ön plana çıkartacağız çünkü biz bu işin mutfağındayız diyoruz.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun Ömer Bey.
Çok teşekkür ediyoruz.
Peki neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli?
İnsanlar neden bizi tercih etmeli? Ekspertize geldiğinde satıcının Ereğlili olması, amcamın oğlu olması bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Bizim için ifade eden tek şey ekspertiz raporunu alıcıya verdiğimizde sonrasında bize tekrar dönüp siz yanlış biliyorsunuz dememesi. Diyelim ki öyle bir olay yaşadık. Biz arabayı satın alıyoruz. Ola ki bir hata yaptık. Bilemedik ki olmaz ama arabayı satın alıyoruz. Bir defa niye bizi tercih edecek? Biz mutfaktayız. Bu araçları yapan insanlarız. Kazalısını da yapan insanız. Artı Türkiye'de plastik parça ve airbag kontrolü çok az firmada yapılıyor. Biz orijinal kilometre ve airbag kontrolü yapıyoruz. Yani biz profesyoneliz. Biz işin mutfağındayız.
Çok teşekkürler Ömer Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak toparlamak istersek buradan müşterilerinize ve izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Biz izleyenlerimize şunu söylemek isteriz. Gittiğiniz yerlerde kurumsal firmaların hiçbir önemi yoktur. Önemli olan internetten girdiğinizde firmanın işi nasıl yaptığı, hangi şartlarda yaptığıdır. Yani internetten ben A firmasına direkt gidiyorum. Çok hatalar yaşanıyor. Mağduriyet yaşamamaları için internetten araştırma yaparak gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkürler bizleri de burada misafir ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, sektörün enleri izleyenleri sizlere Konya Ereğli'den seslendik. Şimdi ise söz merkez stüdyolarında.